Bu ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şurası neresi? Şurası.
Neresi? Bizim dünya.
Evet. Aynen.
Burada da bizim dünya.
Devam edelim.
Burada çıkış var. Babacığım. Babacığım.
Nereye geldik? Okyanusa mı geldik?
Okyanusa geldi. Bakın, bakın balık.
Bana bak. Konuş bakalım, seni çekiyorum.
Bakın bu ne?
Evet. Anlat gördüklerini. O tarafta geçiş var mı?
Wow. Bura ne?
Burası Yunan mitolojisi herhalde. Piramitler var. Bütün her şeyi birbirine sıkıştırmışlar.
Tren bile var.
Gördüklerini anlatsana.
Tren, tekne, piramit, yanardağ,
Yanardağ mı? Nerede?
uçak, arkamda,
Oo, evet.
helikopterler, köprü.
Gelmişten geçmişe gibi bir şey olmuş böyle.
Evet. Bakın. Nerede?
Ya ben bu çocuğa yetişemiyorum.
Evet.
Aa, bu mu?
Evet.
Ha, yukarıdan bakıyorsun. Oğlum boşuna çıktı. Şimdi de filoların tepesine çıkıyoruz. Ali Bey karnı aç ama <laughs> gayet heyecanlı ve hızlı çıkıyor.
Hocam.
Heh. Gel.
Çok korkuyorum. Babacığım.
Evet.
Ben resim çeksene burada.
Video çekiyorum şu anda. Konuş. Ne yapıyoruz? Bir şeyler söyle.
Git git git. Git git git.